1-1,5 gün. Öyle bir şey.
Divan Oteli'nde 1,5 gün kaldın.
Hı hı.
Peki orada sana hiç kimse şunu demedi mi? Ya oğlum sen 13 yaşında bir çocuksun. Anneni babanı çağıralım. Polisi çağıralım. Seni polise verelim, annene babana demedi mi hiç kimse?
Kimseyle konuşmadın ki orada.
Sonra seni tedavi ettiler, hadi git dediler, bıraktılar, öyle mi?
Hı hı. Bıraktı herkes çıktı orada. Bir tek ben çocuk yoktum ki, bir sürü çocuk vardı.
Açık büfe yedi.
Bir sürü çocuk vardı senden başka.
Bir sürü çocuk mu vardı? Yine 12-13 yaşında mı?
Peki o tarafa dönme, Rasim'e dönmeden konuş. Ne dedin sorun?
Bir sürü çocuk vardı.
Tabii canım, 12-13 yaşında bir sürü çocuk vardı, bir ben değildim diyor.
Kendi 12-13 yaşında. Ne açık büfeden yemek mi yedirdiler bütün bu çocuklara?
Böyle sabah kalktık, böyle açık büfe kahvaltı dağıtıyorlardı herkese.
Açık büfe kahvaltı dağıtıyorlardı.
Allah Allah. Gittiniz odada mı kaldınız?
Peki o otelin bir yetkilisi şu bu hiç kimse geldi mi senin yanına?
Ya nasıl bir şey bu ya?
Yok, kimse bir şey demedi. Orada zaten yatıyordum ben, kalktım. Yemeğimi yedim, çıktım gittim.
Dönme şöyle.
Bak.
Bir dakika dur, bir abla elbise almış. Kimdi o abla?
Böyle renkli saçları vardı, gökkuşağı gibi saçı vardı.
Evet.
Bana bir tane 10. yıl marşını öğretmişti. Dedi şunu ezberle falan filan dedi. Ben de tamam dedim. Bir saat, bir iki saatte ezberledim, benim ezberim iyi. <laughs> Ondan şey yaptım.
Evet.
Sonra işte öbürsü gün gene dedi bir tane daha marş ezberle dedi. Onu da ezberledim. Dedi sana uzaktan kumandalı araba alacağım. Onu da bir iki saat kullandım, o da bozuldu. Ondan
Elbisede mi aldı sana o kadın?
Tayyip çime gömeriz.
Aha.
Şiir öğrettikleri.
Yani 10. yıl marşını, öbür marş neydi ezberle dediğim marş?
Öbür marş şey böyle Tayyip'e küfür, çimlere basma, Tayyip çimlere eziyoruz.
Küfür, Tayyip Erdoğan'a küfreden bir marşı ezberlemen karşılığında sana elbise ve uzaktan kumandalı oyuncak aldı.
Ha, bir sürü küfürler.
Görsen tanır mısın o kadını?
Görsem belki. Çünkü saçı renkli ya.
Saçları değişik renkliydi diyor.
Her gün boyuyor.
İsmini hatırlıyor musun?
İsmini bir fazla hatırlamıyorum.
Hatırlamıyorsun. Diğer çocuklara da yapıyorlar mıydı böyle?
Karışık karma.
Sana şunu alacağız, sana bunu alacağız.
Yok, bir tek beni, en çok beni tanıyorlardı orada. İlk gününden beri.
Çok cesurmuşsun diyor sen. Tomaların önüne gidiyorsun sen. Çok cesursun sen.
Evet. Peki bir şey daha soracağım. Hani bunların hepsi bir tarafa. İşte eylemcidir, şudur, budur, eylem yaptırdılar. Seni geleceğe hazırlamaya çalıştılar falan. Peki Allah yoktur diyorlar sana. Seni Allah'ın olmadığına inandırmaya çalışıyorlar değil mi? Ne diyorlardı?
Orada bir tane şeyler, hani o uzun saçlı böyle, ah, pardon. Şey hani böyle ne diyor, satanistlere benzeyen şeyler vardı.
Zaten.
Bira falan içiyorlardı. Baktım öyle tanıştık falan. Şey yaptılar dedi. Dedi nerelisin? Dedim Adıyamanlı falan filan dedim. O da şey yaptı. Dedim siz neden kedi yiyorsunuz? Dedi bizim huyumuz o dedi. Dedim Allah'a inanıyor musunuz?
Kedi mi yedi? Kedi mi yediler gözünün önünde?
Niye kedi yiyorsunuz?
Kedi kanı içiyorlar. Kedinin kanını içiyorlar.
Satanist.
Senin gözünün önünde oldun mu?
Hayır hayır.
Dedim dedi sen nerelisin dedi. Ben dedim Adıyamanlıyım dedim falan dedim. Sen Allah'a inanıyor musun? Ben hani duymuştum ya bazılarını. Dedim inanıyor musun?
Evet.
Dedi yok dedi. Ben doğaya inanıyorum. Kendime inanıyorum dedi. Ve çevreme inanıyorum dedi. Ağaca falan. Dedi çünkü onlardan besleniyoruz. Onlardan şey oluyoruz dedi. Üretiliyor toprağa.
Sen dedin mi ben inanıyorum Allah'a dedin mi?
Ben orada tırsmaya başladım. Kaçtım <laughs> gittim. Tırstım çünkü orada.
Evet. Peki.
Korkmuştur çocuk, ne yapsın orada?
Şimdi şöyle arkanı dönme, yüzünü dönme. Şöyle bir araya getirelim. Bence babanın ve annenin elini öp. Onlardan bir özür dile.
Bir daha yapılmaz.
Tekrar bir sarıl. Tamam mı? Sonra tekrar yerine geç. Biz zaten söyleyeceklerini bantlardan aktardık, söyledik.